Merhaba. Türklerin binlerce yıllık geleneği vardır. O kadar güzel gelenekler ki bunlar hem toplumsal dokuyu bir ayakta tutan, hem toplumsal heyecanı geliştiren, hem de insanları birbirine kaynaştıran gelenekler. Nevruz bunlardan en önemlileridir. Nevruz hatta Azerbaycan'da çıkan yeni bir yazıta göre 12 bin yıllık önce kutlandığı gösteriliyor. Ama çok çok eskilerden beri Türklerin Nevruz'u kutladıkları çok açık. Köken nereye dayanıyor? Şöyle bir varsayım, destanımız var bir defa. Bütün milletlerin destanı var ve bu destanla gurur duyarlarken biz maalesef destanlarımızı küçümsedik. Ergenekon destanımız var. Ergenekon destanında Türkler bir alanda sıkıştılar ve çıkmak istediler ama çıkamadılar. Ama bir bozkurtu gördüler, dağın bir geçidinden dışarı çıkıyor. Baktılar ki oradan bir geçit var ama oradan hayvanlarını, yüklerini, arabalarını geçirme şansları yok. Sonra bir demirci bu dağın demirden olduğunu anladı ve dedi ki buraya büyük ateşler yakarak biz bu dağı eritebiliriz ve karşıya geçebiliriz. İşte mağaranın içerisinde büyük odunlar yığıldı, ateşler yakıldı ve dağ gerçekten eridi. Orada bir insan geçecek kadar hayvanıyla arabasıyla geçecek kadar geçit açıldı. İşte ateş yakma geleneğimiz aslında buradan geliyor. Ateş eskiden beri aslında Gök Tengri'de bile Türklerin kutsal saydığı bir olaydı. Kötü ruhların ateşte yandığını hissederdi. Hatta yine bizim yöremizde ağırlığım, uğurluğum düşsün odun üstüne gibi bir mani söylenip bir dilek tutularak ateşin üzerinden atlanır. Aslında gelenekler buradan kaynaklanıyor. Her halükarda ateş insanlar için bir kutsal olsa da, ateş Türklerin Ergenekon'dan çıkışına vesile olsa da, işte Nevruz geleneğimizde ateş yakılarak üzerinden atlama vardır. Ateş yakılarak hemen yanında demir dövme vardır. Çünkü demiri de o mağarayı genişletmek için demir ısıtıldıktan sonra mağaranın duvarları demirlerle, çekiçlerle dövüldü ve geniş bir geçit açıldı. Destanlar bir milletin geçmişte yaşamış olduğu olasılıkları anlatır. Tam birebir gerçektir demek mümkün değil. Ama bir gerçek vardır. Ve o yaşanmış hayatını anlatır bize destanlar. Tıpkı Yunanların İlyadası gibi.
Bizim de çeşitli destanlarımız vardır. Başta Manas destanı olmak üzere diğer destanlarımıza da sahip çıkmak zorundayız. Ergenekon destanı Nevruz'un kökenini oluşturuyor gibi görünüyor. Çünkü her iki ritüel orada da vardır. Ateş yakma ve ateşin üstünden atlama, kötü ruhları kovma ve çekiçle demir dövme. Bunlar Türklerin geleneklerini yansıtan birebir ritüellerdir. Nevruz Bayramınız kutlu olsun.
Benim, güney benim. Hey, hep kardeşiz, tek milletiz, ana yurdum, Türkiye'm benim. Hey!